Evet, merhabalar. Şöyle gideyim.
Soğuk su aldım geldim ben ya. Bunun içini katalım da neyini katacağız ya? Kürek var mı bu Allah? Ha, anamın kısı kürekleri var. Hemen kümes kürek. Orada vardı.
Evet İsmet Bey, o nedir?
<laughs> Bu farklı bir şey. Kürek alacağız, kürek.
Nereden geldi? Ne arıyorsunuz?
Kürek arıyoruz şu anda.
Ne yapacaksınız?
Kürekle, kürekle. Şu gördüğün malzemenin içini köz koyacağız. Ondan sonra kahve yapacağız. Allah izin verirse.
Of.
Gökay nasıl tavuk damın üstü olacak bir şey. Ben onu bak.
Olur da onu bir sonraki şeyde.
Ne o dayı?
Panel, elektrik panel döşeği bu her yer.
Durmadan ha?
Ha.
Dur bakalım ya. Evet.
Ağır sanayi ham yapılmış. Erbakan Hoca.
Oh.
Ohohohohohohoho.
Şimdi nasıl olabiliyor bunun üstünü kahve?
Şimdi böyle közleri koyduk. Doğru mu?
Tabii.
Şimdi ne yapıyoruz?
Kahvemizi koyacağız birazdan.
Bu kahvenin adı ne?
Arabi, el Arabi. Evet. Görüyorsun değil mi?
Görmem mi? Gözüm yok mu benim? Bu kadar.
Bak sen nasıl kahve veriyorum ben.
Çünkü baktın ediyorum görün
Senin yalnız alışveriş etmeyelim.
Senin alışveriş etmem.
Her şeyi edelim.
Seninle çok almayı şey çok fena alışverişim.
Borcu ödemem iyiyim benim.
Evvel iyiydi.
Evvel yiğit sondan ne oldu?
Evvel iyiydi. Yastığın altına koydum buldum. Sonra buldum.
Ebe bak sen her zaman bak beni yanlış anlayın. Sen ne ettin biliyor musun? Ben sana kaç tane tavuk getirmedim. Bu hiç hesapladın mı?
Sen de bir tavuk aldın gitti sen.
Onlar bedava mı alınıp duru?
Sen de gari, kendi gör, işin gör konuşuyorsun ana.
Ebe abo bak seninle ben dedim ondan sonra ebemle alışveriş yapılmayacak.
Ebesine hiç ebesine. Yapılmayacak gari, baksan böyle olursa olmayacak. Evvel betedin ana, aldım
Sıyırın.
Verdik.
yastığın altını koydum.
Ekmeğin sıyırsın.
Sonra kayboldu.
Ondan sonra bitti.
Yemeyecek.
Bitti. Pil bitti. Suyun canavar. Orada mıydı galiba?
O pembe köpeği.
Elindekiler ne?
Bunların içini kahve yapacağız. Teyze. Hortum da çıktı ya. Böyle şans mı oluyor ya? Hortumuz da diye hortum çıkıbatı. Bunları önce bir duruluyoruz tabii öncelikle.
Bunların adı o ama.
Adını bilmeyin gar işte. Adı yok, adı yok da tadı var.
Nereden getirdin sen bunları?
Bunları biz yurt dışından belki lazım olur dedik Türkiye'de. Şöyle bir kahve yapalım diye aldık geldik.
Evet.
Sıkıntı yok. Şimdi duruladık. İçinde herhangi bir sıkıntılı bir yaratık varsa dışarı çıksın diye suyunu terbiye ettik. Ondan sonra şöyle bir dolduracağız.
Aynen.
Kahvemizin boşluğunu vereceğiz. Bu çok mesela. Şöyle yapacağız. Tamam.
Kaç kişilik bu mesela?
Şimdi bu 6 kişili bedel fincanlara.
Ben kapatırım suyu.
Tamam.
İçeriz, sıkıntı yok. Şimdi kahvemiz zencefilli.
Şurada da bir kuzumuz var.
Plastik mi yanıyor bu ha?
Bu öksüz kalmış. Doğumda
Ha, tamam, bugün çabuk çabuk
kardeşi de anası da gitmiş. <clears throat>
Ali dedi bana. Abi dedi, yeni kelleri anca herhalde dedi.
Ne kaldı, ne merak mı?
Dubay'da kahve içeceğiz bunda.
Ananın önünden de alıp gelecek ama yemeyeceğiz.
Et var ha, yiyeceğim ana.
Öyle.
Senin iştahın vardır, sen bir iki daha ye.
Yemeyeceksin ha, yemeyeceksin.
Aa yersin yersin sen.
Yemeyeceksin.
Açıktan açık ısıtıyor.
Seni bilmem ben.
Açtan açsam yerim ben de. Uy.
Aa sen de git de, seni bilmem mi sen? Sen yuvarlansın ha.
Azıcıktan azıcıktan yiyiverir.
Yemeyeceksin ha.
Ha ikiden de al buyur.
Aa, yemeyeceksin.
Al bu güzel.
Aa deme.
Köpeğin önüne atıverin hem hindi.
Bak <laughs> olmaz ısıcık.
Hepsi birilerini bas.
Atı yiyecek olsam yerin herhalde.
Isıcık ye buyur.
Aa.
Bu ekmek arasını koy.
Açıktan yesin ya.
Açtan yerim.
Açıktan ye.
Şimdi yemesin artık.
Şimdi yer yoktur. Yedi var yenim bu.
Evet.
Şimdi üstünü horgon
Harlama.
Közümüz burada.
geçelim.
Çay kaşığımız yok da işte ona ben ayar.
Bir indi bana olacak.
Ha su var bundan içinde be.
Isındı mı indi soğudu.
Isınmadı. Bu bunu tutuver koydu, ben çay kaşığı alan gelen de içini kahve kaçtı.
Ekmek arasından da açık diye götürmüşüm.
Deniz at at şey mangalın içine atıver.
Orada
İlle dayan bir sürü aşağıda.
Çocuğu koyuverelim.
Bizden aşağıda olacak o.
Annen özledim ben.
Özledim anacığım, özledim.
Video çekemeyiz uzun zamandır bak.
Ha?
Uzun zamandır video çekemeyiz.
Bir çekimeyim kardeşim. Evet, hep çeker dururdun değil mi?
Yoksun yanımda.
Çeker dururdun görmüyor musun? Çok çekim işimin de sen videon güzel bak binde.
Aynen.
Bir de uzun var sen, uzun niye tan öyle? Bu mudur o?
Aynen bu onu bağlantı yapıyordum. Bu oydu.
Ha, onu
Sen hatırlıyorsun ya maşallah.
hatırlamam, unutmam öyle şeyler. Ben uzun ant öyle verirdin ondan diye baksam ki sen çeşitli şeyler doluptur dedim anne.
Evet.
Çeşitli her şey doluptur.
Şimdi bu küpün içine şey mi koyuyorsun?
Bu kameraman mı? Dayı. Durmadan kamera çekiyor ya bu da.
Olsun.
Bu ne kemal bu?
Fincan her şey gelecek misin?
Gelecek tabii canım. Biz bunu şeyinle mi içeceğiz? Ağzına da.
Şimdi çocuğun şişesini alalım o zaman.
Aa bu nasıl? Nasıl bir şey?
Kaç tane koyuyorsun mesela?
Ekmeğin arasını sokun.
Allah Allah.
Aa bu ne o?
Ebe ebe aman diyen ebe sen çok konuşuyorsun ya.
Yesi meyesi var?
Dökersin dedim.
Döküleni bizden değil gari.
Onun gibi bir şey yok mu yani koymak için?
Ha. Onu geliştiremedik daha. Böyle tatlı olduğu için.
Öyle mi?
Tabi.
Her zaman dibe mi oyunda?
Ya böyle edecek. Ben orada öyle gördüm. Bilmeyin adamlar böyle demek ki tadını buradan alıyor be. Şimdi bir zencefil katacağız buna.
He, ondan mı geç?
Onu da girecek ya.
Aha. Şimdi
Fazla var.
Yarın gideceğim ben abi.
Nere?
Gittin uğrayayım yanına. Evvel öteye mi gideceksin sen?
Ne neyine gideceksin ya?
Kontrolü gidecek.
Şimdi gidecek onlar.
Ay onu soruyorum ben, bu havzasını yok diye. Sen karıştırma ya. Allah Allah, bu sen şimdi gidecek diyeyim ya. Havzasını yok diyeyim ben. Sen. Bu zencefil ne iyi geliyormuş biliyor musun sen?
Öpme ha?
Ana.
Öpme
Hiç baktın mı?
Yani gogo.
Yok ha.
Sen bakmazsın tabi de.
Gel
Zencefil her şeyi geliyor ha.
Evet. Şimdi ne yapıyoruz?
Onu koyduk gari zaten bu.
Buraya koyun.
Tabi.
Koy üstüne. Bunların işi yok burada değil mi?
Böyle.
Aynen. Öteki de geldi.
Allah Allah.
Ana sen sadece ne getireceksin biliyor musun bize? Temiz bir fincan getireceksin. Temiz.
Evet, pis boş canım.
Ay temiz.
Ya dursun var.
<laughs> Evet, evvel pis mi olacaktı?
Ya dursun. Öyle ver. Ha.
Onu bir kalıp atar.
Öyle dursun. Ha.
Ekmek var ya.
Olsun. Ha.
Silkiver onu.
Ha, ta her şeyle var orada. Onu yaz. Otur oraya.
Bunları alıveririz ya. Silkelim ben, öldürmem ben.
Evet.
Heh, bu da zencefil tamamdır.
Kahve, zencefil koyduk.
Bak.
Zencefille kahvenin ayrı ayrı mı koydun İsmet?
Hayır, hepsine, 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 hepsine.
Ha, onu silkiver.
Hepsini aynı yerde. Karıştırma yok, bir şey yok.
Hiçbir şey yok. Adamlar bu.
Burayı çekeyim mi?
Orada bunun hastası adamlar. Böyle veriyor adamlar.
Belgesel bile gösteriyor.
Ya böyle koyuyor adamlar. Akşam kadar bunun arkasında adamlar.
Allah Allah.
Şimdi İsmet, bu ne?
Buyurun.
Zencefil mi?
Zencefil. Alıp gideceksin az al git.
Şu? Hayır var zencefil.
Var mı?
Ha.
Bu şekilde mi var yalnız?
Ha, ötürmüş işte.
Bu böyle ha?
Ha, sen Arabistan'dan mı getirdin?
Ya aynen, Arabistan'dan alın gelin onu.
Ha, azıcık olabilir bu şeyin
Ha,
Orası Arabistan mıydı ya?
içine.
alabilirsin, al.
Yok, bu da almayayım canım.
Başka bir şey değil miydi?
Hayır, normal böyle o zaman işte o.
Ha, başka yeri küçük bölen var benim de.
Zencefil mideye faydalı. Mide faydalı.
Ben mercimek çorbasının içine koyuyorum oğlum.
Sen. Tamam anladım da zaten
Hani hepsini.
Emin de olsun öyle.
bu delik. Ayrı bir şey olsun ana.
Dur.
Dökülmesin. Bir dökülür de arabada.
Dökülmez o.
Bizim badeni çay düzeni gibi aynı bu.
Ha. Ha.
Aynı değil mi? Dayı ondan da işte bak. Ondan var ya.
Hadi de
Bundan daha da.
Bizim şehir merkezinde Denizli'de Denizli horozu var ya.
çok çabuk kaynıyor.
Ha.
Bundan şehir merkezinde şu var heykel olarak.
Ha.
Şu.
Bardak gibi olan.
Şu ha. Koca heykel yapmışlar. Aynı onların işesi değil mi? <laughs> Demek hani onlar da kendine göre bir şeyler yapıyor.
Evet.
Meşhur adamlar cabana. Bunu cabana diyor adamlar.
Otur otur. Bahçeci mi? Hemen nereye gideyim?
Hayır.
Ben ayağını veren gelen hemen.
Kesmiyor dükkan.
Ya ben ısıcakken çocuğu veren gelen de.
Ben de koyuyorum.
Kahve ne zaman oluyor peki?
Kahveyi ben gelince kadar olur. Ben evvel veren gelen çocuğu.
Kaç ölçü koydu? Ölçüsü var mı?
Ben onu ayarladım. Bakalım tutmaz.
Biz de yapacağız evde ondan diyor.
Hayır tutmazsa ayrı bir şey yaparız ya.
Sizde yok ki bunda.
Ha.
Hani bu sefer farklı mesela 4 koyarız mesela kahve az gelirse.
Üçe koyacağız. Ha. İyi fincan. Neyse onu yap ondan sonra koy.
Ben çocuğu veren gelen sıcak ya.
Hep poşetin içinde poşet.
Poşetten.
Fincanı.
Çünkü et ısındı, ısını ısını birazdan yanmaya durar biliyor musun?
Fincan alıp geleceğiz değil mi?
Ha fincan al gel ana.
Devret etme ya.
Evet. Gevretmeyeceksin.
Gelmez.
Dışını sadece şöyle toz gibi ediveceksin.
Gelmez.
Enişte biliyor.
Gevredim minik ağzın çıtır çıtır şeyde.
O biliyor onu.
Sen de bir şeyler öğrenmeye durmuşsun ya maşallah.
Enis sen mangalı hiç ettin mi?
Şimdi hayatında ateş yaktı mı acaba?
Hayır. Bilmiyorum esasen. Hayır ben de etmiyorum. Enişte de ondan diyor.
Yok yok. Yok hiçbir şey pişirmedin dedi hayatında. Beni kalırsa.
Evet, İsmet şeyden ayrı ilgilenmiyor.
Ben akşam o taraf elinden geçen
İlgilenmeye çünkü neden? Yani adamın yanında işin erbabı var. Ondan karışmayan değil zaten. Kartal sinek avlamaz diyor.
Evet.
Şu üçü kalık olsun.
Ha.
Da iyi deme. İyi yeter.
İyi, çok güzel.
Ha?
Ne?
Yeter yeter. Tamam.
Onun için güzel kısır.
Hemen hemen verip geleceğim hemen.
Biz o kadar koyduk değil mi?
Go go go. Hemen hemen ben onu soğutmadan soğutmadan.
Yanında domates de vardı.
Kahve pişince kadar gelirim ben.
Ha açıldı.
Hadi selam söyle.
Aleyküm selam. Açılsın basın.
Ne?
Isıcık gelme.
Onlar da tabağın için bu ya.
Evet.
Götüremenler evim bu.
Evin içinde de o tabanca.
Kahvemiz pişiyor. İsmet'in gittiği yer Arabistan değildi ya. Neresiydi?
Sudan.
Suda.
Sudan. Arabistan değil yani.
Ya var işte hep Arap değil mi bunlar?
Sudan'mış arkadaşlar. Sudan. İşte renk işte. Siz de haklısınız.
Sıcak yer durduğundan nazara
<laughs>
Bordolar kar olmaz.
Evet.
Azıcık dursun ben işte.
Pişik pişik pişik.
Yeşilde ne? Ya, yana
Burası beyaz ya.
Yarali zaten nerede o?
Arkadaşlar kurbana bir hafta süre kaldı. Beyaz etlerimizi tüketiyoruz.
Nereye gitti arabaya mı?
Evet, arabaya gitti. Gelir şimdi.
Ben kurbanı o senin kırpmadın koca tosun var ya.